Boluspor T F F birinci Lig'in otuzuncu haftasında deplasmanda Ekol Göz Menemenspor ile karşı karşıya geldi. Kırmızı Beyazlılar maçın ilk yarısını sıfır sıfır berabere tamamladığı mücadelede Ekol Göz Menemenspor ile bir bir berabere kaldı. Boluspor'un golünü Kidirik atarken Ekol Göz Menemenspor'un golünü ise Samet Ali kaydetti. Kırmızı Beyazlılar aldığı beraberlikle puanını yirmi yediye çıkardı. Boluspor Osmanlıspor'un yenilmesiyle puan farkını ise üçe çıkardı. Karşılaşmaya Ekol Göz Menemenspor'un vuruşuyla başlandı. Her iki takım da oyunun başında orta alanda topa sahip olmaya çalıştı. Zorlu mücadelenin ilk on beş dakikası golsüz eşitlikle geçildi. Boluspor'da maçın yirmi üçüncü dakikasında Kidirik sarı kart gördü. Karşılaşmanın ilk yarısı sıfır sıfır eşitlikle sona erdi. Maçın ikinci yarısına Boluspor'un vuruşu ile başlandı. Ekol Göz Menemenspor maçın altmış beşinci dakikasında öne geçti. Samet Ali Boluspor defansının ve kalecinin bir anlık hatasını iyi değerlendirdi ve sol çaprazdan topu ağlara gönderdi. Bu golle Ekol Göz Menemenspor Boluspor karşısında bir sıfır öne geçen taraf oldu. Boluspor maçın yetmiş dördüncü dakikasında beraberlik golünü buldu. Mustafa Duran sağ kanattan yaptığı ortaya kayarak vuran Kidirik topu filelerle buluşturdu. Bu golle Boluspor skoru bir bire getirdi. Karşılaşmanın sonuna beş dakika süre ilave edildi. Maçın son anlarında başka gol olmayınca Boluspor deplasmanda Ekol Göz Menemenspor ile bir bir berabere kalarak haftayı bir puanla kapattı.